Nice to meet you.
Like Egyptian, where are you from?
I'm from Turkey.
You're welcome. There is a lot of Turkish.
Yes.
They arrive today?
Yeah. I know. It's been like 3 days.
Yeah, every day I meet a lot of Turkish.
Yes, Arda.
What's your name? Ali.
Ali, what's your name?
My shop Ali here.
What do you sell, Ali?
I have a different collection. I give you my business card. Welcome, sir.
This Turkish, good price for you.
<laughs>
Turkish.
Egyptian people wait in Turkish time to start. You understand?
Ah, okay.
All Egyptian people say Hasan Shash, Hasan Shash.
Go.
2 minutes, my friend. We live minute by minute, second by second.
Okay, it's okay.
2 days from the boat is 80 euro.
Have dollar, if you want to change the dollar, I will change for you this on top secret. Listen, this on top secret by 35.
Gençler ve daima genç kalan insanlar. Mısır Şarm El Şeyh'ten hepinize selamlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Benim tatilim güzel gidiyor. Biraz gezi gibi değil, bu ara tatil gibiyim. Onun da nedeni şu, gerçekten de Şarm'a Türkiye'den çok fazla gelmek isteyen insan var. Ve de tatile geliyor insanlar buraya. Ben de insanlara, bana soranlara, özellikle Instagram'dan bu arada çok fazla soru alıyorum. Buradaki otelleri, buradaki yaşamı, burada neler yenir, neler içilir ve fiyatları ne kadar göstermek istiyorum. Şimdi bugünün konusu şu. Yine buraya gelmek isteyen arkadaşlar için acaba Şarm El Şeyh ne kadar pahalı? Ne kadar ucuz? Neler burada yenebilir? Veyahut da siz buraya geldiğinizde ne kadar para harcarsınızı bana çok fazla sordunuz. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim size. Öncelikle bu kaldığım otel odasından size bahsetmek istiyorum. Burası Camel Dive Inn Restaurant, Camel Dive Club Hotel, özür dilerim. Şuradan adını görebilirsiniz. Burası bir dalış okulu. Aynı zamanda da otel işletmesi. Buranın en eski otellerinden biri. 1984 veya 86'da kurulmuş, düşünün. Otel odamızda neler var? Kettle'ımız var. Sabah kalkınca bir kahve yapmak isteyen arkadaşlar için. Mini barımız var. Ortalama güzel bir yatağımız var. Hemen tuvalete geçelim. Tuvaletlerimiz de temiz, güzel bir alan. Ben buraya bugün geldim. Nedeni de şu, Şarm'da dalış yapmak istiyorum ve gerçekten güzel bir yerde, güvenilir bir yerde yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bir köpek balığı saldırısı olayı oldu burada. Böyle gidip de bir turist ajantasına girip de şey yapmak istemedim. Yani bana bir yer ayarlayın değil de gideyim gerçekten de bir dalış okulunda bu eğitim artı dalışı yapayım. Ben aslında 2 yıldız dalgıçım, CMAS'ım. Fakat en son ne zaman daldın Arda deseniz ya 3-4 sene oldu. Ben de buraya geldim, dedim ki böyle böyle bir durum var. Nasıl oluyor sizde yani dalış işleri? Dedi ki Arda, eğer böyle bir durum varsa sana ilk önce bizim bir deneme dalışı yaptırmamız lazım. Yani tekrardan ne yapılıyor, göz maskeyi çıkar, işte tüpü tak, BC, bunlar biraz dalış terimleri, uzak olabilirsiniz. Yani bu giydiğimiz şey, dalgıçların giydiği şişen ceket var, onun adı BC. İşte tüpü bağlıyorsun. Onun bir bağlayış Tarzı var ve bunlar için belgen olması gerekiyor. Eğer belgen yoksa da Discovery denilen, yani herkesin belgesiz, herkesin deneme dalışı yaptırabiliyorlar. Burası öyle bir yer. Ben bugün buraya geldim. Bir yenileme dalışı yaptık. Güzel geçti. Yarın da büyük dalış için botla çıkacağız. Benim kaldığım otelin bugün olarak geceliği 45 dolar burası için. Fakat sezonunda burası 100 dolara da çıkıyor. Daha da aşağı iniyor. Paket paket de satıyor. Onları da anlatırım. Şimdi siz bana soruyorsunuz ki Arda nasıl işte ucuz veyahut da nelere dikkat ediyorsun? Onları göstermek istiyorum. Ben bir otelin merkezi olması benim için önemlidir. Bir merkeziye tıklarım. Kahvaltı önemlidir. Kahvaltıya tıklarım. Kahvaltı olması önemlidir. Ve burası çıktı. Bakın burası nedir? Konumu 9.3, yani direkt merkezi. Çıkınca zaten göstereceğim otelin konumunu. 8.4 buranın puanı var. Gayet iyi. Ve kahvaltı dahil 2 kişi siz kalmak isterseniz 1800 TL artı vergilerle birlikte, bakın o da var. Şunu da kaçırmayın. Artı vergilerle birlikte ortalama 2300 lira gibi bir fiyat oluyor. Bu da ne demek işte 100 dolara yakın bir ücret çıkardı. İki kişi, yani kişi başı 50 dolara burada kalabiliyorsunuz. Ben bunlara dikkat ediyorum. Siz buradan kendinize göre dilerseniz akşam yemeği, dilerseniz her şey dahil, dilerseniz şehirden uzak, dilerseniz şehrin içinde bakabilirsiniz. Ben genel olarak her videonun açıklamasında bir booking linki bırakıyorum. Oradan bu siteye ulaşabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kendiniz gelip burada istediğiniz oteli seçebilirsiniz. Yani oteller aşağı yukarı size söylüyorum. Sezonuna göre değişiyor. 20 dolarla 50 dolar arasında Şarm'da kalabiliyorsunuz. Tabii ki de aldığınız hizmete göre değişir bu durum. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Size biraz Şarm'daki ortamı göstermek istiyorum. Biraz menü fiyatlarını birlikte incelemek istiyorum. Hem de bir şeyler yemek istiyorum. Bakalım birlikte bir görelim neymiş ne değilmiş diye. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar, YouTube şöyle bir algoritmayla işliyor. Biliyorum beni izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, destekliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gidiyor ama YouTube bunu algılaması için sizden bir reaksiyon bekliyor. Yani aşağıdaki beğeni butonuna basmanızı bekliyor. Böyle orada 2000'ler, 3000'ler, 5000'ler ne kadar artarsa beğeni kısmı, bu videoyu o kadar fazla insana ulaştırabiliriz. O kadar fazla da insan bu videodan yararlanabilir. Hem ben de daha fazla insana hitap edebilirim. Daha çok para kazanabilirim. Daha çok para kazandığım için daha fazla gezebilirim. Daha fazla gezebildiğim için de daha fazla video üretebilirim. Sistem tamamen böyle gelişiyor arkadaşlar YouTube nezdinde. Tabii yorum atmanız da çok önemli. İçinizden ne geliyorsa olumlu olumsuz her yoruma açığım. Beni geliştirecek yorumları hatta daha da çok seviyorum. Birlikte seviniyoruz, üzülüyoruz, bazen kızıyoruz.
Bir kanal var etmeye çalışıyoruz. Böyle benim tek başıma yani şeyimle olmuyor, çabamla. Sizin de bu seyahate katkıda bulunmanız gerekiyor. Haydi bakalım dışarı çıkalım. Havuzumuz var. Bu havuzda eğitimler alınıyor. İlk burada ben eğitimi aldım. Hatırlatma eğitimini. Eğer korkuyorsanız da dalıştan gerçekten de güvenilir ellerde bu rahat oluyor arkadaşlar. Deneyebiliyorsunuz. Yani havuzda deniyorsun en azından. Bir şey olursa bir metre sonra yukarıdasın. Deneyin. Gelmişsiniz Şarm'a, Kızıldeniz'e. Yani dalış denenir be arkadaşlar. Dalış merkezinin olduğu kısım, otelin olduğu kısım aslında aynı yerler. Buranın restorantı da var. Yani bayağı bir komple burası bir merkez gibi düşünebilirsiniz. Can I learn the price of diving as well?
The best way is to reserve, to go on our website. Why I tell you? Because the pre-booking has better prices than the walk-in.
Okay.
If you don't want to walk in, 2 days from the boat is 80 euro. Okay, so exclude the equipment, of course. And you have 2 dives. Go on the boat one day, 2 dives.
Okay. And how much with the equipment? Because most of people doesn't want to bring their equipment.
Very well. The full equipment package is 30 euros. It included everything.
Totally, it's gonna be like 110 euro ish.
110 plus national park, 125 included the lunch, everything for full day on the boat.
Okay. And if I don't have the card, I mean the diving license, how much should I pay for the discovery?
Yes.
Only for try.
You do the discovery here in the center. You know our pool is designed for the courses.
Yes.
Is a 4 or 5 hours program. It costs 99 euro, all inclusive, equipment, digital material, reconnaissance, everything.
Oh.
But the best way here again, once they have the period, go on the website, cameldive.com, because often we do some special offer for packages.
Bizim Camel Dive burasıydı. Şimdi bak hemen size merkezi ne kadar merkezi olduğunu göstereceğim. Zaten Booking'den baktık da. Hi brother. Bakın direkt çıktık, dışarıdayız. Şu an. Şöyle. Hatta gece kulübü mekanı göstermiştim ya, gece hayatı çektiğimiz yer. Orası da yanı. Burası bizim otelin plajı. Hi. Hi. What?
Nice. Looks like Egyptian.
Nice to meet you.
Where are you from?
I'm from Turkey.
You're welcome. There is a lot of Turkish.
Yes.
They arrive today?
Yeah. I know. It's been like 3 days.
Yeah, every day I meet a lot of Turkish. What's your name?
Yes, there's Arda.
Ali.
Ali, what's your name?
This is my shop, Ali, here.
What do you sell, Ali?
I have a different collection. I give you my business card. Welcome, sir. But your hair is the style good.
Thank you very much.
And the one ironing.
<laughs> Yeah. Earring. What do you sell here?
Bir bakalım abimiz ne satıyormuş. Burada bir önce de geldiğimde böyle bir şey olmuştu. Ha. Şeyci. Okay, I know the shop concept.
What?
But I don't need.
No problem. I'm not. I'm just sharing what I have.
Okay.
We are brother, no problem. We explain for you what we have. You're welcome.
Okay.
This all this perfume, natural oil, natural essence, quality.
I know. Yesterday someone took me and we have tried it.
Yeah. That's it. No problem. Welcome.
Thank you very much.
You write for me some Turkish, good luck by Turkish, because we have a lot of language.
I know. Why everyone asked me to write something?
Because we believe by luck. If you smile in my face, this is good luck. If you come to see my shop, that is good luck.
Okay.
We that is we are tradition. Sit down. So you here 1 week or 2 weeks?
I don't know. I haven't planned yet.
Okay.
Okay. I will write you something, but I am not going to buy.
Yes.
Sorry, because...
No problem, no problem.
All right. Thank you.
We not hassle you to buy.
Okay. So, should I write Turkish or English?
Yes, Turkish.
Turkish. Okay. İlginç bir deneyim
We have here Egyptian hospitality. Welcome tradition. You know it, huh? Egyptian tea or coffee?
kazanmak için ziyaret edilebilir.
The Turkish.
Arda.
ودخل المحل راح امبارح.
Bulursanız buraya böyle bir şey. İlginç bir deneyim kazanmak için.
What do you like drink? Egyptian tea or coffee?
Thank you.
No,
I'm
It's my
this
going.
welcome drink, Egyptian hospitality.
Thank you very much.
Excuse me. You have to choose, but you mustn't refuse. Little bit small cup of tea, coffee, cola. This is my... You are Turkey, you are not from yani China,
Okay.
we are
okay?
Okay.
Mediterranean.
All right. So let me take Egyptian tea.
With sugar, without sugar?
How do you drink?
We
I think you drink with sugar, right?
I will drink with sugar, of course, of course.
Okay. But I don't have so much time. I need to go.
It's gonna be two minutes, my friend. We live minute by minute, second by second.
Okay, it's okay. Don't worry.
Nobody know what's gonna happen after.
Do you live in Sharm?
Yes.
Where are you exactly from in Egypt?
From Delta.
Delta.
Yeah. Delta.
It's...
By the Nile. Is very
welcome.
Thank you.
handsome man.
He looks like footballer.
Stay, don't worry.
No, I don't worry.
<laughs> Don't put something inside.
No, I don't worry.
<laughs> Everything by cameras here from police station here.
I just drink. It's okay, don't worry.
Yeah. Do you interesting to see something for your house home? I'm gonna show you now how to work. You understand what I mean?
I understand. You put the oil here and you lit a fire underneath the...
Yes, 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 yes. Tea light, light candle. Candle, shama, shama.
Yeah. Then you smell good.
Yes. To change smelling after.
Yes. Thank you very much for everything.
You don't drink your tea?
It's okay.
I'm gonna drink it, okay?
Thank you very much. Bu arkadaşlardan çok fazla denk gelecek size.
Böyle biraz daha arka taraflara küçük bir dükkan.
My friend, how are you?
Hi, I'm good. Thank you. Thank you. I'm from Turkey.
Yavaş yavaş.
Hasan Şaş.
Mask, mask for swimming.
How much are the masks?
This?
Uh-huh.
عم ده عامل كام يا طارق؟ ها؟ بتاع بتاعت فين ال
Look, my friend. Come.
How much are they?
Egyptian pound and dollar.
Egyptian pound?
Like 650 Egyptian pound. This is silicone, silicone.
650.
This Turkish good price for you.
You're Turkish.
<laughs> Yes.
Turkish.
Like Egyptian, a good price.
No English, no.
No, no, don't open, don't open, don't open. Ben pazarlık yapamıyorum. Bana söylenen rakamı kabul etmem gerekiyor gibi bir şey düşünmeyin. Bu adamların kültürünün içinde var pazarlık. Yani öyle ona ayıp oldu, buna ayıp oldu ya ben pazarlık yapamam derseniz öyle bir fiyatlar çıkarırlar ki size aklınız hayaliniz şaşar, öyle söyleyeyim. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Önümüzde gördüğünüz market adı Fix Price. İngilizce sabit fiyat demek bu. Adamlar yani bir sorun var ortada. Fiyat vermiyorlar ya hani kaç para kaç para. Sen kaç para veriyorsun, benim kaç para. Bir market açmışlar, adını Fix Price koymuşlar. Ve <laughs> gerçekten inanılmaz dolu. Yani merkezi olmasına var da çok ince bir fiyatları da size göstermek istiyorum. Hani market fiyatları nasıl diye. Mesela küçük Pringles'lar 1.2 dolar civarında. Türkiye ile karşılaştırmanız açısından bilinen fiyatları göstermek istiyorum. Mesela 35'e 1 dolara aşağı yukarı hediyelik eşya alabiliyorsunuz. Yani kazıklanmayın. Gelin buradan alın alacağınız şeyleri. Çünkü buranın fiyatlar belli. Bak 15. Yarım dolara şeyler var. Magnetler, işte bira açacakları. How much are the Heinekens? 2 dolar. Vallahi çok sıcak. Şimdi düşünüyorum da deniz kenarına bir yere mi gitsem diye. Hadi gidelim denizin olduğu kısma da burayı, çünkü akşam burası daha, yani buradan gittiğimizde şöyle akşam biraz daha canlanan bir sokağa gidiyoruz. Biz deniz kenarının olduğu yere gidelim abi. Şimdi tekrardan otele geldim çünkü Viva diye buranın anlaşmalı bir plajı varmış. Bakın şöyle veriyor size bir tane kart buradan. Okey. Hazırlıklarımızı tamamlayalım.
Tamam, bence plaja hazırım. İlk önce şey yapmak istiyorum. Bir para değiştirmek istiyorum. Hem size göstermem lazım. Hem de burada aklınızda bulunsun. Size iki şey soracaklar. Diyecekler ki dolar mı, pound mu? Yani Egyptian pound mu, dolar mı? Eğer derseniz ki dolar, hemen bunlar abi kolları sıvıyorlar sizi düdüklemek için. Her zaman yanınızda Egyptian pound bulundurun. Bende dolar var şu an, bir 20 doları bozdurayım, hem size göstereyim nasıl oluyor bu işler. Bakın hemen yanımda bir tane var zaten. Buradan içeri doğru giriyoruz. Hi. Geldiğinizde burada 30 ile 31 Egyptian pound olarak, yani Mısır pound'u diyorlar. Ama kara borsada da çok daha fazlaya çıkıyormuş bu para. Yanınıza pasaportunuzu alın her zaman para bozdurmak için. Türkiye'den eğer ki Şarm'a gelecekseniz biniyorsunuz abi uçağa, hiçbir vize ücretiniz yok. 15 gün boyunca Şarm'da istediğiniz gibi takılın. Ama diyorsanız ki ben Kahire'ye geçeceğim, yani piramitleri göreceğim. İndiğinizde Şarm'a hemen kapı vizesi alıyorsunuz 25 dolara. İlk giriş videosuna bakın, girişi baştan sona çektim, anlattım. 25'i veriyorsun abi, tık senin onun pasaportuna basıyorlar. Buradan otobüsle Kahire'ye de geçebiliyorsun. İstiyorsan uçakla geç, kafana göre takıl yani. Vize durumunu da o şekilde çözdüler. Vize olmadığı için Türkler de çok fazla geliniyor. Buraya çok fazla isteniyor. Balayına, tatile, dalış tatiline. Parayı da göstereyim. Şöyle bu yüzlük arkadaşlar ortalama aşağı yukarı söylüyorum 3 dolara denk geliyor bu. 3, 3.1 falan. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 617. Şöyle bir şey bakın. 1 20 dolar verdim. 20. Bu kadar para verdiler. Viva. Dalıyoruz içeri. Bakın muhtemelen giriş ödüyorlar. Hey brother, how are you?
حبيبي يا brother، ايه الاخبار؟ What's up?
I am fine. How are you?
I'm fine.
So, if I didn't stay in the hotel, how much should I pay for entrance?
Yes. 100 pound for person.
Yerimizi abimiz ayarladı bizim.
CIB number 1.
Thank you. Can I have menu please?
ماشي.
Okay.
Sit.
Thank you.
Sir. Sit.
Okay.
Sir.
Yeah. Menu.
ماشي.
Yeah.
اجيب لك المنيو. عايز المنيو؟
Uh-huh.
ماشي، give me لو صور ما اجيب لك المنيو. Okay.
Brother, I will give you, don't worry. But whenever I give you, I can't see you again.
No problem. عاوز.
Bunlara çok sinir oluyorum arkadaşlar. Ya zaten buraya gelmişsen, tamam mı? Bu direkt tip verirsin, tamam mı? Hani ama oturursun ilk önce bir dinlenirsin. Ondan sonra bu insanlar zaten emekçi. Geldiniz oturduğunuzda bir bahşiş verin zaten.
Ama bu adam dün de öyleydi abi. Böyle sanki direkt yüzüne para istiyor ve söylüyor sonra bana para verdi. Ben inanılmaz sinir oluyorum, tamam mı? Eyvallah, çok zor bir iş yapıyorlar. Hani belki anlatmışımdır zamanında. Ben de böyle bir çalışma geçmişim oldu. Ama abi bir güler yüz oturursun, işini yaparsın. Menüsünü gelir abi. Siparişini vermeden önce hani ya da bir sipariş verdikten sonra öderken bir zaten para verirsin. Sinir oluyorum ondan bunlara. Ve de daha da kötüsü var. Ben bu adamla dün buradaydım ya. Abi adam geldi zaten hemen işte verdim ben bir miktar. Sonra adam yok abi ortada, biliyor musun? Bu işi sadece gelsin böyle bir turist düdükleyeyim diye yapıyor. Sevmiyorum ama yapacak bir şey yok, adam yine emekçi.
Man.
Yes, thank you. Burada önemli olan Şarm'a geldiğinizde dikkat etmeniz gereken şey, fiyatlar çok ucuz gibi gözükebilir. Mesela hani buraya geldiniz çorba içmezsiniz de. Mesela sandviç yiyeceksiniz burada. Bir hot dog diyor 80, 90'dan hesaplayayım. Küçük bir hamburger diyor 90. Büyük hamburger diyor 120. Yani 4 aşağı yukarı dolara hamburger varmış gibi gözüküyor. Ama aşağıda bak neler var. %12 servis, %14 de tax biniyor bunun üstüne. Yani senin oluyor bu 10 dolarlık şeyin ortalama 13-14 dolara çıkıyor. O nedenle buradaki fiyatlara aldanmayın. Hemen altına bakın. Servis ve buranın tax'ine göre hesaplayın, yani vergisine göre hesaplayın. Pizza söylüyorsun 4 dolar. Tabii şeyler hariç. Yani onlarla birlikte 6-6,5 dolara geliyor. Yine o bile ucuz. Kokteyl içtiniz mesela, mojito içtiniz. 5, vergilerle birlikte 8'e falan çıkar ortalama. Fena değil. Hani çok aşırı aşırı bir ucuzluk yok. Ama geldiniz burada 20 dolara güzel bir yemek yer, biranızı içer, kahvenizi içer, takılırsınız. Yemeğimiz geldi. Tavuklu bir sandviç. Ben şunun hastasıyım abi. Bunu getirmiyorlar, sizin söylemeniz lazım. Yani bira isteyin yani. Sonra çok hızlı soğuyor bu. Çok hızlı ısınıyor, özür dilerim. Bir kova söyledim ben. Kova söyleyince işte 2 bira dedim artık ayıp olmasın diye. İçine de buz attılar. Gerçekten de keyifli bir ortam yakalanabiliyor böyle olunca.
ايوه، كله تمام.
Yes, tamam.
عايز اي حاجة؟
Everything is good.
حبيبي.
Thank you very much. Bakalım nasıl olacak.
Güzel ekmeği ısıtmışlar. Sıcak ekmek. Biraz burada vakit geçireceğim. Biraz yüzelim. Ondan sonra zaten şu an yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şarm'a geldiniz, bu saatte yapacağınız en iyi şey plajda takılmak. Artık saat 6 olur, 7 olur. Dışarıya o saatten sonra artık çıkılmaya başlanıyor. Hadi bana afiyet olsun. Toplamda dediğim gibi tuttu. 15 dolar tuttu. 2 bira bir sandviç patatesli menü. Güzel. Fena değil yani. Şöyle karşılaştırın bunu. Bu ortamı yapabileceğiniz bir yerle karşılaştırabilirsiniz. Mesela işte Çeşme'de, mesela Bodrum'da, mesela Kuşadası'yla. Onlarla karşılaştırdığınızda aslında o zaman fiyat, ha evet ya iyiymiş diye çıkabilir. Duşumuzu aldık. Kendimizi yine otelden dışarı attık arkadaşlar. Yavaş yavaş içeri doğru gidip size burayı göstermeye çalışacağım. Şöyle döndüreyim. Bakalım. Sağlı sollu neler var neler yok görelim. Burada durmadan Arap müzikleri çalıyor. Onu göreceksiniz. Ya herkes kendi kafasına göre takılıyor. Biraz da öyle bir şey var yani. Bakın şurada böyle hat alabileceğiniz, aynı zamanda gözlük de satan dükkanlar var. Ben havalimanından hat almıştım. Biraz kazıklanmış gibi bir şey oldum açıkçası. Havalimanından alınca. Adamlar yalan söylemişler bana. 55 GB diye. Bir 7-8 GB normal internet, devamında sadece sosyal medya, WhatsApp ve Facebook kullanmak için paket satmışlar. Eğer çok acil ihtiyacınız yoksa şehir merkezinden almanızı tavsiye ederim. Bakın mesela Vodafone var burada.
Steakhouse, food, pizza, pasta, everything.
Thank you.
Only check my menu.
Thank you.
Where you come from?
I'm from Turkey.
Yavaş yavaş.
Hasan Şaş.
Mansur Shash.
Do you know Hasan? Who is Hasan Şaş?
He's player football. You remember, if you remember when Turkish playing in Champion Cup, okay? All Egyptian people stand with Turkish.
Okay.
All Egyptian people waiting Turkish time to start. You understand?
Ah, okay.
All Egyptian people say Hassan Shash, Hassan Shash. He's very, very good.
Why do you like Hasan Şaş that much? Why Hasan Şaş? There are like 10 more players in a team.
You know. Yes, yes, but you know, Hassan Shash is first one famous in Turkish.
Maybe because yavaş yavaş match with Hasan Şaş.
Yes, maybe met with Hassan Shash.
Right?
Yeah.
Okay. So this price includes the tax and service or?
We have barbecue if you like barbecue. Included service, included tax, no more service charge, no more taxes charge. And also if you have dollar, if you want to change the dollar, I will change for you this on top secret. Listen, this on top secret by 35.
If you want.
What?
35.
35 what?
35 Egyptian pound. $1 35. In the bank only 30.
Yes, why it's like that?
That's a lot of transport, import and export. You understand?
Ah.
Import, export. Like this, you need money. Yeah.
Okay.
Top secret between me and you. I will change you for you, or I will tell you where you can change by 35.
Oh.
Sultan Ibrahim.
Barbun.
Barbon.
<laughs> We say barbun.
You say Barbon also?
You say, ah, yeah.
We say Egyptian, we say Barbon. A lot of people are like yani Saudi people, Kuwait people, and Qatar people say this is Sultan Ibrahim.
Sultan İbrahim. I didn't know that.
Welcome, sir.
Have a nice day.
See you again, and this is between me and you on top secret, okay?
Alright, have a nice day. Secret'mış. Bak size dediğim şey oldu. Yani kara borsadan aldığınızda 35'e geliyor. Ben burada artık yürüye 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 bunların hepsini, bunlar beni tanıyor. Gören Türk istiyor. Tabii değişiyor shiftleri de. Çok fazla beni tanıyan da var. Şimdi buranın en ünlü barına götüreceğim sizi. Bizim Camel Dive Club, bizim oteli göstermiştim. Onun yanında buranın en ünlü barı diyorlar. The most famous bar in the town diyor. Buraya geldik. Hem çıkayım, burada happy hour varmış. Şöyle. Ne demek bu? İşte 6 ile 7.30 arasında diyor. Gelirseniz fiyatlar böyledir diyor. Ben de şöyle bir geleyim. Hem size dışarıya buranın atmosferini göstereyim. Çünkü gelirseniz illa nargile olan kısma değil de gelip de böyle güzel bir barda da oturmak isteyenler olabilir. Elimizden geldiği kadar herkesin keyif alabileceği yerleri göstermeye çalışıyoruz size. Mesela ben burayı daha çok tercih ederim. Nargile aram yok çünkü benim. Şimdi şöyle bir barımız var. Hello. Deniz manzaralı mesela. Şöyle çıktım yukarı. Genel olarak ortam keyifli, güzel. Ben mojito söyledim burada. Yani şimdi siz beni girerken gördünüz de ben buraya çıkmıştım açıkçası. Bir mojito söylemiştim. Sonra dedim ki aşağı ineyim, hani en başından size göstereyim diye. Şimdi benim mojitomu getirecekler. Onun haricinde de bir şey yok. Böyle bir yer yani. Şarm'a gelmek isterseniz dalış için, otel için, nargile içecek kafeler, insanların bize bakış açısı, güzel barları içeren böyle bir vlog yapmak istedim açıkçası size. Tadına bakalım. Vay, çok güzel. Çok güzel. Ben mojito çok fazla gittiğim yerlerde hoşuma gitmez yani. Güzel bir mojito mesela İspanya'da içilen bir mojito gibi olmuyor ama bunlar abi işini biliyor. Güzel yapmışlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. See you, goodbye, have a nice day.